Ah oğlum.
Kim o Arife?
Oğlum.
Oğlu. Mehmet Ali, hayırdır oğlum?
Babacığım şunları size verip hemen kaçacağım.
Ne onlar?
Ne onlar?
Bizim İbo'nun kitabı.
Bize niye getirdin? Yukarıda dursun. Emanet malın canı tez olur evladım.
Babacığım öyle değil. Bizim İbo yazmış kitabı. Benim çocukluk arkadaşım, hatırlıyor musunuz? Çok yakındık ya. Bize yemeğe falan geliyordu. Acayip ünlü bir yazar olmuş şimdi.
Allah daha çok versin. Bize ne oğlum? Beni mi yazmış?
Daha çok beni yazmış baba. Çocukluğumuzu, <laughs> tek kale maçlarımızı. Tabii birazcık sizden de bahsetmiştir. Sonuçta ailemsiniz. Okuyun da görün işte.
Şimdi biz ünlü mü olduk yani? Safiye ile Faik gibi mi biz?
Olur mu canım? Brangelina dururken. Hayat her geçen gün zorlaşıyor evladım. Yardım et bana. Bir yazlık alamadım be oğlum.
Akşama kadar okuyun kitapları da bizim evde toplanıp üzerime konuşuruz.
Ha, tamam.
Tamam çocuğum.
Bir kitap okumak kalmıştı başımıza. Onu da hallettik. Gel okuyalım hadi gel.
Geç içeriye, yürü.
Gel, gel.
Hayatım.
Hoş geldin. Hayırdır?
İyi bilirdik gömün der gibi söyledin. Geçmedi mi sinirin daha?
Geçmedi sinirim. Ayrıca bu akşam kanepede sen yat. Her gece ben yatıyorum, mağdur oluyorum. Niye hep ben mağdur oluyorum? Dönüşümlü kullanalım.
Tabii canım, ben dururken. Uzatmasan olmaz mı ya? Tamam, bir süre daha. Fazla sırnaşmadan bir sürpriz yapayım. Neler oldu neler.
İbrahim Çetin'in yeni kitabı bu. Aa, ne zamandır bunun çıkmasını bekliyordum. Ya Mehmet Ali, barışmak isteyince nasıl da buluyorsun yolunu? Uf, çok büyük hayranıyım ya. Tamam, kabul ettim özrünü, hadi.
Allah Allah. Bir tek ben mi bilmiyordum bizim İbo'nun yazar olduğunu ya?
İbo mu?
Hayatım, sıkı dur. Çok şaşıracağım bir şey söyleyeceğim. Bu kitabın başrolü benim.
Ne?
Oku, göreceksin. Ben şimdi kliniğe gidiyorum. Akşam görüşürüz.
Ay, bu konuyu hep birlikte bir konuşalım isterseniz. İbrahim, Mehmet Ali'nin adını bile anmamış.
Anne, kitapta M ile başlayan karakter yok bir kere. Ben okudum. Ben de tek evlat olarak geçiyorum. Hani bunların ikisi acaba kavga ettiler mi diyeceğim ama bizim Mehmet Ali'nin kavga dövüşte de işi olmazdı ki.
Bu kesin kız meselesi. Bunların ikisi acaba aynı kadına mı aşık oldular?
Ama öyle deyince beni zan altında bırakıyorsun babacığım. Ben gerçek hayatta tanışmadım bile İbrahim Bey'le.
Güzel kızım, Aslı'cığım ben sana hiç öyle bir şey söyler miyim ya? Belki Mehmet Ali'nin yasak bir aşkı vardı.
Olur mu öyle şey babacığım? Ay şakası bile çok kötü.
Olur olur kızım olur. Bu erkek milletini bilmezsin sen. Ben kendimden biliyorum mesela ya. Tabii. Acaba diyorum bunlar ikisi aynı kadına aşık oldular da kadın otomatik olarak kocasına döndü ki doğrusu odur. Bunlar da bu duruma hazmedemeyip birbirlerine mi girdiler acaba?
Şu dakikadan itibaren sana dizi izlemeyi yasaklıyorum Kerami. Senin zihnin kirlenmiş. Böyle saçma şey mi olur ayol?
Konu ben değilim ki Arife. Bir arkadaşımın başından geçmiş. O anlattıydı. Ben de hayretler içinde kaldıydım vallahi ya. Ulan dedim Kerami, ne işler oluyor hayatta ya? Ne yasak ayvalar, ne yasak armutlar, neler neler oluyormuş da haberimiz yok. Oo dedim Kerami, sen hangi dünyada yaşıyorsun?
Ah, çocuğum bir heyecanla geldi. Çocukluğumuzu yazmış dedi. Kim kandırdı benim çocuğumu şimdi?
Galiba kendi kendini kandırdı anne.
Ne yapsak? Akşam eve geldiğinde hiç okumadık mı desek çocuğa?
Bence önemsizleştirelim. Misal, yani öyle abartıldığı kadar iyi bir kitap değil zaten. Önceki kitabının ekmeğini yemiş. Ben beğenmedim yani, böyle uyudum ben okurken.
Ben çok ağladım. İçime işledi. Hakikaten dediğini yapmış, iz bıraktı bende. Alacağı olsun. Ses getirdi.
Hisli yazmış.
Ay sakın spoiler vermeyin. Ben bugün çok yoğundum, okuyamadım. Akşam okuyacağım. İnanılmaz merak ediyorum.
Hiç acele etme. Böyle kurgusal bir dünya yaratmış. Gerçeklikten de sapmış sık sık.
Zaten bazı bilgileri de yanlış hatırlamış. Mesela onu yazarlığa benim teşvik ettiğimi yazmış ama hani benim bildiğim Mehmet Ali her gün ona zorla günlük tutturdu ya. Yazısı o kadar kötüydü ki şu çocuk onunla annesi gibi ilgilendi.
Öyle küçük bir detay var, evet.
Ona bisiklet kullanmayı da benim öğrettiğimi söylüyor. Külliyen yalan. Ben bisiklet kullanamıyordum ki. Askerdeyken öğrendim.
Onu da ben öğretmiştim.
Ya bu çocuk bir şey mi kullanıyor? Benim onun derslerine yardım ettiğimi yazmış.
Çünkü ben yardım ediyordum. Beni adam silmiş. Hiç yaşamamışım ben sanki. Beni bölmüş, parçalamış, size eşit dağıtmış. Mandalina yapmış beni. Nefes aldırmamış bana.
Oğlum tamam. Sakin. Bir de iyi tarafından bak bakalım. İşte bizi yazmış çocuk.
Rıfkı anlattı. Bu çocuğun yazdığı kitapları milyonlar okuyormuş. Senin nasıl bir aileden geldiğini herkes öğrenecek o zaman. Bu da bir şeydir.
Yani baba ben sakin kalmaya çalışıyorum tabii. Yani ben sizi de anlıyorum. Ama ayıp bana. Ben de insanım.
Ya Mehmet Ali takma bu kadar ya. Aa, Damla. Baban orada oturuyor bak, karıştırdın. Gerçi nasıl karıştırdın ya? Benim boyum o kadar kısa mı?
Damlacığım bir sorsaydın, bir izin alsaydın.
Meğer sen ne muhteşem bir adammışsın.
Hı?
Duygulandım. Amca seni çok seviyorum.
Aa, ben de seni çok seviyorum Damla. Oh, canım kızım benim. Vallahi eksiktim, tamamlandım. Hissediyorum yani. Şu an ölsem gözlerim açık gitmez Mehmet. Bu ne güzel bir duyguymuş.
Öyle miymiş? Ben bilemiyorum ki. Hiç şöyle bir an yaşamadım ki. Sadece geçmişimi değil, geleceğimi de çaldı. Budur İbo. Hakkımı helal et. Hadi bakalım. Etmiyorum hakkımı helal.
Ne kitabı ya? Kaç yaşında insanlar oturmuş kitap mı konuşuyorsunuz? Hayat akıyor akıyor. Yaşayın şunu biraz. Beni siz delirttiniz. Anne! Mandalina var mı?
Oğlum zamanım şimdi, git odana.
Hayır, gitmeyeceğim. Burada kalacağım.
Tamam. Odanı yasakladım. Burada bizimle oturacaksın.
Hayır, bana karışamazsınız. Odama gidiyorum ben.
Vallahi ne güzel gönderdin yenge çocuğu. Aynı.
Kitapta senin İbrahim'i ikna ettiğin gibi. Yani benim. Bu arada ben üzülmeyeyim diye yaptığınız bu şeyler beni çok mutlu etti. Uygulama çok kötü. Ama beni dert etmeniz gerçekten bana kendimi değerli hissettirdi.
Babama çekmişim.
Yani sen şimdi İbrahim'i kafana takmadın ha?
Taktım. Onu yazdım kenara. O ayrı, bu ayrı. Ailemin beni dert etmesi gerçekten çok güzel bir duyguymuş. Sağ olun.
Mehmet Ali, yazdım bir kenara derken saçma sapan bir şey yapmayı düşünmüyorsun herhalde.